Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evara vê b xer eyy Batmaniye go zılme tamul nakın U serexwe ji kesire xohr nakın. Hûn te bi xêr hatin, ser çava hatin. Öncelikle birincil şiarı ahlak ve maneviyat olan bir partinin temsilcisi olarak sizlere seslenmekten onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Her ne kadar neredeyse bütün partilerden insanlar burada toplanmış olsa da parti olarak zulme cephe aldığı için beş yıldızlı partimin kırmızı beyaz rengini sizlere hatırlatmaktan mutlu olacağımı ifade etmek isterim. Diğer bir nedeni de yirmi sekiz Şubat darbesinin tankları hala bir şekilde silindir gibi tüm İslami camiaları ezmeye devam etmesidir. O günden bugüne yirmi yıldır cezaevlerinde bulunan Yusufiler bunun en bariz ispatıdır. Henüz on beş yaşındayken Milli Gençlik Vakfı üyesi olan Halil Kantarcı da yirmi sekiz Şubat sürecinde idamla yargılandı. on beş Temmuz darbe gecesi şehadete koşan Halil kardeşimiz de yıllarca cezaevlerinde yatarak bedelini ödedi. Yusufi hayatını şehadetle taçlandırarak Rabbine kavuştu. Yani kimimiz Allah'a verdiği vaadi yerine getirdi, kimimiz meydanlarda bu şerefli sonu beklemekte. Kimimiz de Yusufi mahzenlerde bir aziz eli beklemekte. Bakalım o şerefli el kime nasip olacak? Sayın Cumhurbaşkanımız darbe için bu belki de Allah'ın lütfudur dedi. Atalarımız da bir musibet bin nasihattan yeğdir derler. Evet, eğri oturup doğru konuşalım. Maazallah bu darbe girişimi başarılı olsaydı vay Müslümanların haline, vay başörtülü olanların haline, vay çarşaflıların haline, vay helal ile haramı birbirinden ayırmaya çalışarak evine ekmek götüren amcaların, dayıların haline. Yani yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi bu darbede maalesef mütedeyyin halkının üzerine bir yumruk gibi inecekti. Ama Allah tuzak kuranların en hayırlısı olarak oyunlarını başlarına geçirmiştir. Şunu da bilelim, biz burada yıldızların altında bayraklarımızı sallayıp bir coşku havasındayken büyük bir çoğunluğu FETÖ ve eski Türkiye mağduru olan, tek suçları İslami hizmetler olan kardeşlerimiz mahzenlerde, zindanlarda, secdede bir ümit ya Rab, bir ümit diye dua etmekte. Bütün görevlerde olduğu gibi duada da görev iki bölümdür. Bir bölümü kavli dua, diğeri de fiili duadır. Şuna emin olabilirsiniz ki görevi kavli dua olanlar ne kadar görevlerini hakkıyla yerine getiriyorlarsa bizim de görevlerimizi en az onlar kadar yapmamız lazım. Bu vesileyle bir an olsun mesuliyet altında olduğumuzu aklımızdan çıkarmamalıyız. Necip Fazıl şöyle der: ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ya da meşhur türkümüzde dile getirildiği gibi ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmayaydı. Kalksın artık ayrılıklar, yıkılsın zulüm duvarları, kapansın bütün FETÖ dosyaları.
Tekbir! Tekbir!
Adalet mülkün temelidir diyerek adaleti hayatının şiarı eden Hazreti Ömer, Fırat'ın kenarında bir kuzuyu kurt kapsa hesabını Allah'a verememekten korkarım. Biz FETÖ zulmüyle inim inim inleyen nice ailenin hesabını Allah'a nasıl vereceğiz? Bu dünya üç maymunu oynayıp görmedim, duymadım, bilmiyorum hesabıyla geçilmeye çalışılsa da her bir anın bile H D kalitesiyle bize geri gösterilecek olan öte alemden kaçışımız olabilir mi? Bu FETÖ mensupları zulümlerini idam ettirirken, zehirlerini yavaş yavaş damarlarımıza enjekte etmeye çalışırken en çok da bizim bölgemizde cirit attılar. Vatan, millet, Sakarya ayaklarıyla etmedikleri zulüm, işlemedikleri cürüm kalmadı. Bakınız, Batman'ımızda Cevdet Soysal kardeşimizi kaçırdıktan sonra türlü türlü işkencelerle şehit edip Beşiri kırsalında bir yere gömdüklerini yirmi küsur yıl sonra ancak öğrenebiliyoruz. Bunlar,
Tekbir!
bunlar bu kadar zalim, bu kadar organize ve bir o kadar vahşi. Bunlar kendi basın yayın organlarında milletimize, maneviyatımıza hakareti en önemli vazife olarak gördüler. Çeşitli dizilerle milletimize atmadıkları iftira, bulaştırmadıkları çamur kalmadı. Gün gelir devran döner diye devam eden atasözüne muhatap olacaklarını akıllarının uçlarına getirmediler. Çünkü Karun kibri vardı üzerlerinde, dünyanın zenginliği vardı belgelerinde. Heyhat! Bir kibrit çöpü yeter kibrit söndürmeye, bir kibrit çöpü ya da kün feyekün emri kafi bedbahtlara ve zavallılara. Peygamber Efendimizin hadisi, bir mümin aynı delikten iki defa ısırılmaz diye. Onun için dikkat gerek, adımların kontrollü atılması gerek. Aynı çukura, aynı bataklığa asla tekrar batmamak gerek. FETÖ lideri diyor ki A B D'ye, beni ve arkadaşlarımı iade etmeyin. otuz senedir Batı'ya hizmet ettik diyor. Batı'nın emrindeyiz diyor. Bu aymazlığı, bu utanmazlığı görüyor musunuz? Batı nedir? Batı'yı ne diye tanıyoruz? Batıl diye tanıyoruz. Gayri İslami ne tür bir çalışma varsa Batı tüm bunların başı diye biliyoruz. Yani hakkın kalesi doğuysa batılın, yani küfrün kalesi de batı diye biliyoruz. Sözüm ona İslam alemi diye yıllardır kandığımız ama gerçekten Müslümanlara zulüm ede ede onları inleten bir İslam aleminin düşmanı olan Fethullah Gülen bunları söylüyor. Takka düştü, kel göründü. Zalimin zulmüyle boğulacağı günler işte bugünlerdir. Konuşmamın sonuna doğru yaklaşırken değişmeyen bir kural siz sevgili Batmanlı kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. Hani deriz ya, düşmanımın düşmanı dostumdur diye. Şimdi de tersini uyarlayalım. Düşmanımın dostu düşmanımdır diye. Yıllardır Fethullah Gülen'i kucağında tutan A B D, darbecilerin hukukunu savunan A B D bilinmelidir ki bizim dostumuz değildir.
Yine aynı şekilde Mavi Marmara olayında tavrını şehitlerden yana değil de İsrail'den yana kullanan Fethullah Gülen'in dostu İsrail'de dostumuz olamaz. Yine atalarımıza gidelim. Bana arkadaşlarını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyerek Allah bizi A B D ve İsrail'le haşretmesin diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sizi selamlarken FETÖ mağduru olan Türkiye'deki tüm Müslüman kardeşlerimize bir müjde gibi şunları söylemek istiyorum. Ufuk açıktır. Ak ile kara birbirinden ayrılmıştır. Güzelle çirkin, doğru ile yanlış, hak ile batıl gün yüzüne çıkmıştır. Şimdi üzerimize düşen görev bunu iyi ayıklamaktır. Bu coşku ve mutlulukla yirmi sekiz Şubat sürecinden on beş Temmuz'a kadar zulüm gören tüm yüreklere bir nebze su mahiyetinde Necip Fazıl'dan şu mısralarla sözlerimi bitirmek istiyorum. Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.
Tekbir! Tekbir!